Merhabalar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Tosbik arabasına bindirdik onu, Mercedes'ine. Çünkü biz bugün iş yapacağız değil mi Tosbik? Sümeyra ablası da yokmuş, mecbur burada duracakmış anne. Hemen çekim yapana kadar. Ona bir tane erik verdik ablaları kemirsin diye. Tak iki tane dişi var bu arada değil mi Tosbik? Halo debi ablalara, merhaba debi. Bak dışarıya bak, dışarıda yağmur yağıyor ama. Geçen videoda yoktu, kesinlikle üzüldünüz. Ama o zaman yatıyordu kızlar, o yüzden çekememiştim. Şimdi Tosbik'i burada bırakalım. Gel coming kameracı.
Tschüss Azat.
<laughs> Zaten o bize seyirci olarak bakıyor.
Bye bye.
Ee, kızlar bugün bize makaron yapacağım. Ben de ilk defa yapacağım sizlerle birlikte. Zaten videolara baktım kim nasıl yapmış. Te Japonlara baktım, Fransızlara <laughs> baktım, İtalyanlara baktım. İçerisinde en pratik, yani kafamın alabileceği, size de e, açıkça anlatabileceğim bir tarifi buldum. Deneyeceğiz bakalım neler olacak. Sara olmasa da rezaletimizi de göstereceğiz bu arada. E çünkü ömrümde makarons mu yapmışım? Yapmamışım. Onlardan yapacağız. Öncelikle size teşekkür ederim güzel yorumlarınız için, güzel duygularınız için. Beni çok mutlu ediyorsunuz. O kadar güzel şeyler yazıyorsunuz. Ee, tabii ki benle ben de sizle birlikte motive oluyorum. Resmimi paylaşmıştım biliyorsunuz ki e, iki bin on iki iki bin on üç yılın başlangıçlarında çekmiştim. Nikah yapmıştık ikinci evliliğimden. Orada tabii ki altmış beş kiloydum ve şok olmuşsunuz hepiniz. Narin abla bu gerçekten sen misin? Evet gerçekten benim. Ee, yazmışlar ki çok kibarsın, orada çok farklısın. Yani aslında farklı olan hiçbir şey yok. Ruh yine benim ruhum, kalbim, kalp yine benim kalbim kızlar. Değişen sadece bedendir. Ee, ona da takıntı yapmayın. Ben de sizin gibi istiyorum zayıflamayı ama e, zamanı ra, ra, nasip işte değil mi Saracığım? Uğraşacağız artık. Ee, biri de yazmış hani abla çok e, üzülme, iyiliğine yazmış yazık. Hani kilolu e, çok yaşlı gösteriyor diye, eşinin yanında babaannesi gibi e, duruyorsun diye. Buradan öpüyorum canım benim, çünkü o önce demiş ki önce kendime diyorum, sonra da e, bana söylemiş, çünkü o da benim gibi kiloluymuş yazık. <laughs> Ama gerçekten de hani öyle durmuyorum yani demeyeyim de şimdi e, yeni resmimi de var Instagram'da bakarsanız, çünkü eşim tamam benden altı yaş e, genç ama e, o kadar genç durmuyor. O da göbek möbek yapmış bu arada, yani ben yalnız şişmedim, o da kilo aldı, o da değişti. Yani çok güzel yorumlar yazmışlar benim için. E, tabii ki hiçbirinize kırılmadım. Hep güldüm okuduğumda çünkü ben buyum, yani görüyorum zaten kendimi. Bu arada Sara sıkıldı çenemden. E, kameracığım e, müdahale edebilirsin. Çünkü sonra konuşmaya zamanım olmuyor kızlar. Bu e, şeylere dalıyorum, konuşmaya fırsatım olmuyor. O zaman gel bakalım kameracı.
Azat.
<laughs>
Kafan kopacak.
Sana bak kafasını çevirip. Hadi gel.
Bak bak kamerayı alacak.
Hadi gel kameracı, gel sen buraya gel, coming.
Kızlar şimdi ana maddesi ne? Makaronsların ana maddesi badem. Ee, badem unu var bu şekilde. Burada yurt dışında yaşayanlar D M'de varmış. Ben Adet diye bir yerde buldum. Bir tane izleyicim yazmıştı ki abla Lidl'da da varmış. Ee, şayet bunu bulamazsak badem ununu nereden bulacağız? Ben de zor buldum. Bulamazsak ne yapıyoruz? Beyaz badem kızlar, kabuksuz beyaz badem alıyorsunuz. Onu şöyle vırttığınızdan hamur gibi, un gibi vırt haline getiriyorsunuz. Zaten bakın bu da beyaz bademmiş. Yani adını un koymuşlar. Bileydim o kadar da aramazdım yemin ederim. Ah, bademin beyazıymış. Beyaz badem unu deyince ben de sandım ki gerçekten böyle un e, bulacağım karşımda. Bunu söyleyeyim. Ondan sonra olmazsa olmazı pudra şekeri kızlar. Ve yumurta beyazı. Şimdi malzemeleri sayayım. Ne ne kullanacağımızı öğrenelim. yüz yirmi beş gram badem unu, yani beyaz badem robottan geçirilmiş. Şöyle beş yemek kaşığı yüz yirmi beş gram ediyor. Ben ölçtüm, yemek kaşığıyla da ölçtüm ki size söyleyebileyim. beş yemek kaşığı dolu dolu ediyor kızlar pudra şekeriyle. Ondan sonra beş yemek kaşığı e, şeker var. Normal şeker ama bunu en incesini alın kızlar. Kameracı elimi göster. En incesini alın. Bende incesi yoktu. Ben ne yaptım? Bu şekerimi aldım. Vırtıma döktüm. İyice un gibi e, bir hal aldırdım. Yani incelttim iyice ama tam incesi de satılıyor.
Şöyle ışıkta göstereyim.
Hı. Evet, bu şekilde iki tane de yumurtanın beyazı var. Sakın içine akını karıştırmayın, yani kırmızısını. Ee, o şeyini bozabiliyor kızlar. Şöyle renkli boyalarımız var. Gıda boyaları. Ben Hindistan ceviz içli yapacağım. Çam fıstığı.
Yok, e, çam fıstık.
Evet, çam fıstığı yapacağım için yeşil e, kullanacağım. Size göstermek amaçlı. Şunları da e, bir kaşık çam fıstığım var ezilmiş. Bir limon var. Bir de vanilya kontratsı var. Yani böyle vanilya suyu işte şeysi, aroması mı ne diyorlar işte ondan. Ondan sonra bir tane de çikolatam var şöyle. Evet, bunu yine poşetime aldım. Burada erisin. Bunları hepsini kafanız karışmasın. Size adım adım anlatacağım. Yani malzeme listesini söyledim ki e, hazırlayın diye. Bunu size zaten info box'a şu halıyı toplayalım Saracığım. Azat yürüyemiyordu. <laughs>
Azat hadi git. Elhamdülillah.
Adım adım söyleyeceğim. İlk başta kızlar şeyle başlıyoruz undan. Gel Saracığım.
Azat'cığım geçebilir miyim?
Heh. İlk ma- ham maddesinden başlıyoruz. Bademlerimizle pudra şekerini yeniden vırta alacağız. Şöyle.
Pudra şekerini de ekliyoruz. beş kaşık pudra şekeri, yüz yirmi beş, yani böyle bir paket alırsanız bu paketten bir kaşık bıraktım içinde. Öbürünü de buraya ekledim. Bu çünkü yüz elli grammış. Aslında hepsini de katabiliriz. Ne fark edecek ki elli, on gramı. Ha kızlar durun bir. Şu da her zaman beni sinir ediyor biliyor musun Sara? Şöyle halleder. Kızlar bunu iyice vırtlıyoruz bakın. Kızlar bakın iyice ne? Bu e, badem bademlerimle pudra şekerimi iyice şu robotumdan vırttımdan yerine geçirdim. Şimdi ne yapacağız? Bunu eleyeceğiz kızlar. Yeniden eleyeceğiz böyle. Hı. Şuraya ekleyeyim. Çünkü ille de içinde sert şeyler olur. Çünkü makaronslarımız çatlar. O yüzden dikkatli yapıyorum. Çünkü ben de ilk defa yaptım. Bakarım işte püf noktalarını da bununla birlikte ben de öğreneceğim. Değil mi Sara? Ha, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle eliyoruz unumuzu. Şöyle kaşıkla yapalım daha iyi olur. Ha dur ben büyükünü alayım Sara. Bu şeyin çok e, dar o. Dökülmüyor. Dur şunu alalım. Hı. Hı, böyle kızlar. Kaşıkla yapacaksınız. Çünkü bu içerisinde badem var. Şey var, kolay kolay yani olmuyor. Sabırla şöyle eleyeceksiniz içinde. Hı. Yani bu böyle normal bildiğimiz un gibi böyle yapınca olmuyor. Ben sandım ki bak öyle yapınca öyle yapacağız, olmadı. Demek ki kameradakiler bize demiyor öyle.
Yo geliyor alttan.
Alta geliyor işte, kaşıkla geliyor.
Yo öyle vurduğunda da geldi.
Ha, bak gelmiyor. Şöyle yapacağız iyice kaşıkla. Şöyle bastıra bastıra kızlar. Böyle sabırla yapacağız. Evet şöyle kızlar bakın güzelce un haline geldi. Bunu ne yapıyoruz? Burada böyle durduruyoruz. Heh, şunun işi bitti. Burada ne var? Bademle pudra şekerini önce vırtladık, sonra güzelce eledik orada, değil mi Saracığım?
Evet.
Ha, şimdi ne yapacağız? Şimdi de şunu da buraya alalım. Şunları şöyle çekeyim görsünler kolay. Ha. Şimdi esmer kısmına geliyoruz. İçi baktım temiz. Ha. Şimdi burada kızlar iki tane yumurta beyazım var. Akı yani. Onu ekliyorum. İki ya da üç yumurtalarınıza bağlı. Yumurtalarınız büyükse hatta ben üç tane mi yapayım? Sara yumurta çok küçük ama yok iki tane yeter.
Bilmem.
Kızlar bunu çırpmaya başlıyorum. İyice sertleşecek bu. Yakına gel. Kızlar şekeri.
Heh. Kızlar bakın bayağı çırpıyor bu ha. Normal mikseriniz varsa onunla da yaparsın. Çünkü bu böyle sert olacak. Böyle kaldırdığımız zaman böyle e, ucu yani olması lazım şu şekil. Bakın kaşıktan düşmemeli. Eğer kaşıktan düşerse o zaman demek ki olmamış. Ne yapıyoruz? Bunun içerisine e, yeşil boyamızı ekliyoruz. Bu arada şekeri üç defada ekledim. Toz şekeri. Hani birden dökmüyoruz içine. Bu iyice çırpmaya başlıyor. Ondan sonra azar azar şekeri üç kere de döküyoruz. Ne yapalım Saracığım? Şimdi şu yeşil boyadan biraz bir içine katalım. Hani ne kadar renk verecek ona göre, değil mi?
Evet.
Ona göre ayarlarız.
Az koyduk galiba. Çünkü bu boya biraz e, az renk veriyor.
Ha, az oluyor. O zaman ver.
Çünkü bu, bu tam gerçek gıda boyası değil mi?
Ha, o zaman ver biraz daha. Dök içine sen. Hı. Biraz daha ver.
Bekle.
Tamam. Bu kadar herhal kafidir değil mi Saracığım?
Başka e, gıda boyaları var. Onlarda bir damla döktüğünde çok bile geliyor.
E bizimki kay ucuzu mu?
He.
<laughs> Gördünüz mü kızlar, bizimki ucuzuymuş diye. Öyle.
Bence biraz daha dökelim.
E ver hadi.
Çünkü pişince hiç olmaz.
Dök o zaman. Bence hepsini dök.
Dur dur. O kadar da çok yeşil olur.
Ve bu şekil iyi. Bak tam kıvam aldı.
Bir damla. Böyle güzel böyle nane.
Heh, yeter. Aynen, şimdi oraya karışınca boyası daha da belli olacak.
Nane yeşili gibi. Mint.
Mint, evet. Şimdi kızlar bunu ne yapıyoruz? Bu e, yumurtanın akını alıp hamurumuzun içine ekliyoruz. Yani unumuzun pudra şekerle bademin içine böyle kenardan kenardan unu içine karıştıracağız.
Kızlar
Böyle yapacağız. Hani şöyle çevireceğiz. Kolumuzun döndüğü kadar, sonra ortaya doğru bastıracağız. Ama bunu çok yavaş yapmalıyız, tamam mı? Hızlı yaparsanız e, havası tamamen iner. O zaman muffinsler, şey, makaronslarımız güzel olmaz. Tabii ki ben de bu işin acemisiyim. Öyle gördüm. Kadın öyle yapıyordu. Japon kadın. <laughs> Şöyle yapalım. Şöyle yapıyor. Aynen şu şekil. Hop. Ortaya. Hı. Bunu sürekli bu böyle karıştıracağız. İyice güzel bir kıvam alana kadar. Var. Bakın güzelce karıştırdım birbirine. Bunu çok karıştırırsanız makaronlarınız dağılır. Az karıştırırsanız da olmaz. Nasıl bir şekil alacak? Bakın şöyle kaşıktan tuttuğum zaman şöyle akacak kaşıktan. Gördünüz mü? Böyle az az akmalı kaşıktan. Heh, şu şekil. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırladığımız harcımızı Ee, böyle bir sıkma torbası var. Ağzına bir şey takmadım ben. Eğer size ağız, şöyle deliği büyük olan ağızlık varsa onu takabilirsiniz. Üzerine folyo yaptım. Lastik taktım. Hani içinden akmasın ben doldurana kadar. Ne yapıyorum? Şöyle bir yüksek kasenin içine koyuyoruz. Şu şekil. Hı. Şu harcımızdan içine alıyoruz. Değil mi Saracığım?
Evet.
Hadi bakalım. İnanın ben de en az sizin kadar heyecanlıyım kızlar. Yani ben de ilk defa yapıyorum şu makarinler mi makarons mu? Sara da çok seviyor.
Aynen, ben çok seviyorum. Ben hep e, şeyleri alıyorum.
Yani şimdiye kadar çok basitti. Bir şey yapmadık değil mi Saracığım?
Ha, oralarda kim varmış? Kim varmış?
Azat mı oralarda geziyor?
Azat!
Hı, şunu bir önce sıkalım, ondan sonra da e, diğer yeniden alalım.
Ne yapıyorsun? Gene orayı dağıtacak.
<laughs> Azat. Ne yapıyorsun? Sara sen tut kızım. Heh.
Şunları göstereceğiz.
Dur göstereceğim onları. Şu baklava ver bir bana o şeyi. Heh, şöyle yaptım kızlar. Şöyle hani içine öne doğru gitsin diye.
Bakın öne geldi.
Gelir o öne. Heh. Şöylece hani içinde şey olmasın diye. Hazırladım bunu. Şuraya indireyim. Şimdi ben size tepsimi göstereceğim.
Evet.
Sara şöyle ışığı böyle yapalım mı?
Işığı getirdik çünkü hava bugün yine çok kötü.
Aynen yağmur var. Şunu şöyle alalım. Burada mı ışık iyi?
He, burada.
Kızlar bakın, normalde böyle tepsiler e, satılıyormuş bu makaronslar için. Hani hepsi bir ayarda düzgün olsun diye. E, ben ne yaptım? Öyle bir tepsim yok. İnternete baktım ki otuz euroymuş. E, zıkkım alsın otuz euro, o küçücük platta verir miyim ben? Ne yaptım? Aha şöyle tuzluğumu aldım. Billur tuzumu. Bunu indirdim şöyle. Buna göre çizdim. Siz de kapak herhangi küçük bir yuvarlak bir şey bulursanız ondan çizersiniz değil mi Saracığım? Niye otuz lira verelim yani? Heh, şimdi ne yapıyoruz? Açalım bir Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kızlar, şu yuvarlakların içlerini dolduracağız. Heh, şu şekil. Çok da doldurmayalım. Değil mi Saracığım?
Hı hı.
Heh, şöyle dolduralım. Nasıl da güzel çıkıyorlar kızlar, bakıyorum acaba maf mı olacak?
Aynen.
Yoksa güzel mi olacak? Sara sence ne olacaklar?
Bence çok güzel olacak.
Emin misin?
Evet.
<laughs> Cesaret işi, vallahi cesaret işi kamera önünde bunu yapmak. E biliyorsunuz bende de cesaret bol. <laughs> Yani denemek, cesaret etmek lazım kızlar. Hayatta her şey cesaret etmeden, denemeden hiçbir şeye varamayız değil mi Sara? E, deneyeceğiz.
<laughs> Saplandım.
Bakalım bu sefer tutmazsa e, anlarız ki ha hatası neredeymiş. E, bir dahakine daha düzgün yapmaya çalışırım değil mi Sara?
Aynen. Bir de e, güzel olursa başka renginde yaparız.
Ama aynen güzel olursa çeşit çeşit istediğinizi yapın. Karamelli yapın, çikolatalı yapın. Yani içerisine ne katarsanız o hamurunu o şekil yaparsınız ya da iç malzemesini. Değil mi? Hı. Öbür şeyimi de alayım Sara. Böyle yerleştirdim hepsini bakın. Hı. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tepsimizi Saracığım dur şöyle. Yani üç dört sefer böyle yere vuruyoruz. İçindeki baloncukları çıksın. Şu şekil. Ondan sonra beklemeye alıyoruz. Kızlar bu hava kötü olduğu için bir saat bekleyeceğim aşağı yukarı. Şu üzerisi iyice kabuk alana kadar. Hava güneşli olsaydı yarım saatte olurdu herhalde. Tahminim bir saat sürer bunun kabuklanması. Kabuklansın, ondan sonra görüşelim daha devamını ne yapacağımıza. Ne uyumadı kızlar ha. Şimdi yine ağzımın ortasına bakacak. Evet, makaronlarımızı tepsiye koymuştuk zaten. Ne yaptık? Bir saat kadar bekledik. Bakın ucu böyle kuruyacak, sertleşecek bunun ucu. Tamam mı? O önemli kızlar. Bakın ucu gayet sert. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Fırınımızı yüz otuz dereceye açtım. yüz otuz yüz otuz beş yapalım bunu. yüz otuz beş dereceye açtık. İçerisine alıyoruz. Yaklaşık on dakika ya da on beş dakika pişecek bunlar. Tamam mı? Bakalım, ben de sizin gibi heyecanlıyım. Hani ne olacak? Sara sen heyecanlı mısın? Evet. Evet, hepimiz heyecanlıyız. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. <laughs> Değil mi Saracığım?
Hmm.
Hani çatlayacaklar mı?
Ama güzel olur ya.
Yayılacaklar mı? Hadi bismillah. Bakalım.
Evet. Bakalım. Değil mi Azat?
Bakalım Azadım, değil mi? Yani kızlar ölçüler e, çok önemli diyorlar. Mutlaka terazi olacak diyorlar tartı. Ama ben zaten sizin için tarttım. Bir de kaşık ölçüsüyle de söyledim. Yani aşağı yukarı o kadardır. Ya ne olacak ki sanki ille de tam da hazır gibi tutacak hali yok ya, değil mi? Yani normal biraz benzesin yeter. Değil mi? Aa, tosbim. Yani o şekilde püf noktaları onlardır kızlar. kızlar. Ee, yumurtanın beyazının gerçekten çok güzel sert olması. Değil mi tosbim? Bakın öyle.
Tosbik bu arada salonu yine dağıtmış.
Fırınınızın derecesi ve çok e, bayağı dinlenmesi, kabuk tutması üstünün. Ondan sonra da bakalım fırına sürdük. Şimdi bekleyeceğiz kızlar. Hadi bakalım. Ondan sonra da sosumuzu hazırlayacağız. İçindeki kremayı.
Hmm, elini.
Kremamıza da ne kullanacağım? Sana göster bari. Şöyle hazır e, Nussneukat aldım. Hani hazır krema, e, çikolata yani. İçerisine e, çam fıstığı koyacağım.
Biraz az bir şey limon rendesi yaptım. Limon kabuğunun rendesini ekleyeceğim. Biraz da vanilin, hani böyle güzel bir aroma olsun diye. Bunları beraber güzelce karıştırıp sıkma torbama alacağım. E, makaronsların içerisine süreceğim, değil mi? Hadi ben de bu arada tospiğimi doyurayım. Makaronslarımız pişene kadar saat dakikaya bakalım. otuz beş geçiyor. Yani kırk beş geçe bir göz atarız Saracığım. Hadi gel bakalım. Hı. Hı. Kızlar fırından çıkardık. Dediler ki videoda eteği olacakmış. Etekler de bunlar. Benim eteklerim biraz fırfırlı oldu. <laughs> Yani biraz fazla etekleri oldu. Ama şöyle bakarsak güzel görünüyorlar. Sadece rengi çok yeşil değil. O da boyadan. Şimdi bunu çıkardık. Bir saat ellemeden soğuyacak kızlar. Şöyle iyice buz gibi soğuyacak. Ondan sonra kremasını yapacağız. Sıra sıra geri göstereceğim size. Tamam mı Tosbik? Hadi. Oo, Tosbik hiç durmuyor bugün.
Hadi görüşmek üzere.
Aynen kızlar, bu sostan yaptım ben. E, her yerde var. Kaufland'da, Lidl'da falan. Şu kapağını bir çöpe atayım. Çünkü bayağıdır eridi durdu. Hı. Bizimkinin rengi fazla güzel olmadı. Çünkü demiştim zaten e, yeşil bu kadar iyi olacağını da beklememiştim aslında kızlar.
Ama yine güzel.
Vallahi bak ben diyordum ki tüm darmadağın olur. Kadın videosunda diyor ki böyle etekler olacak etrafında. O zaman demek ki makaron hamurunuz gerçek çok güzel olmuş. Ama benim eteklerim biraz dediğim gibi fırfırlı oldu. Ama istersek şunları alabiliriz değil mi Sara? Hani birbirine yapıştırırken mecbur değiliz ama isterseniz öyle yaparsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, iç kremasını hazırlıyoruz. Şöyle çikolatamızı boşaltıyoruz bir şeye, bir tabağımıza. Şu şekil. İçerisine çam fıstıklarımızı ekledik. Sonra ne yapıyoruz? Limon kabuklarımızı da ekledik. Şöyle aromamız vardı. Vanilya biliyorsunuz. Şundan da bir iki, şöyle bir iki damla ekledim. Fazla değil. Ne yapıyorum? Şunları güzelce karıştırıyorum. Heh. Kızlar tabii ben usta değilim. Ben size dedim hayatımda ilk defa makaron yapıyorum. E, tabii ki de e, eğer bir dahaki sefere yaparsam kesin daha güzel yaparım. Bundan eminim yani. Heh, çikolata tabii biraz sertleşti. İçerisine limon girince. Değil mi Saracığım?
Öyle olması gerek.
Hı, çünkü yoksa akar içinde. Şu şekil oldu. Hı. Hı. Şunu şimdi makaronslar içerisine torbaya da koyabilirim ama o zaman biraz çikolatayı yeniden ısıtmam lazım kızlar.
Torbaya koymuyor musun?
Dondu geri çünkü ısıtmıştım.
Ya da kaşıkla da yapabiliriz.
Ama dur, çok sert oldu. Biraz ısıtayım ben bunu Saracığım.
Yani biraz.
Gel Saracığım, gel kameracığım. Biliyorsunuz çikolatam donmuştu. Ne yaptım? Bizde çareler tükenmez. Hemen biraz sıvı krema ısıttım. Sıcak içine ekledim. Şöyle geri kıvamı istediğim gibi oldu geri. Değil mi Saracığım?
Evet anneciğim.
Acaba kaşıkla mı eklesek torbayla mı?
Bilmem sen.
Aman kim torbayı batıracak şimdi kızlar. Şöyle yapalım.
Değil mi?
Evet.
Onlar da böyle yapıyordu bazıları makaroncular. Şöyle biraz kenarını.
Donacak mı bu biraz?
Bu donacak işte. Normalde bir gün durması lazım Sara. Heh. Ama biz beklemeyiz tabii, bizim canavarlar beklemez.
Bekler miyiz?
Bizim makaronslar biraz eh,
Dur bir şöyle göstereyim. Bayağı güzel gözüküyor anne.
güzel gözüküyor mu? Dalga mı geçiyorsun Sara?
Yok kız, vallahi güzel.
Vallahi. Tabii bu arada yani yarısı büyük yarısı küçük oldu. O kadar da olacak.
Yok yok.
Değil mi Saracığım?
Güzel.
Şöyle bir hepsini doldurayım, ondan sonra geri buluşalım. Değil mi?
Hı hı, şunu da gösterelim.
Hı, şöyle ortasına bastırdık. Şöyle biraz kıvırtıyor sağ sol. <laughs> Vallahi yani çok güzel yapanlar da var ama o eminim ki onların o ilk videoları değildir kızlar. Bunları defalarca denemişlerdir. Ama bizim ilk videomuz değil mi Saracığım? Bakalım nasıl olacaklar. Önemli olan tatları. Tatları güzel olmamışsa vallahi hiç yapmayın. Yani denemeyin. <laughs> Ama sonra tadına bakacağız tabii Sara'yla. Değil mi Saracığım?
Evet.
Evet kızlar, bugün sunum mutfakta <laughs> yapıyoruz. Bakar mısınız makaronslarım bu halde oldular. İlk deneyimim normaldir aslında.
Çok güzel gözüküyor ama.
İşte sadece rengi olmadı. O da dediğimiz gibi bizim boyamız ucuz bir boyaydı.
Ya.
Kızlar renk vermedi, yeşil yapmadı istediğim gibi.
Ama yine de.
Ama en azından formunu falan biraz benzettim. Çünkü gerçekten inanın yemin ederim ki ilk defa deniyorum. Belki öbür videolardan görüyorum pürüzsüz yapmışlar. Ama eminim ki onlar ilk defa yapmamıştır. Baya baya denemişlerdir ve o kıvamı çözmüşlerdir. Yani aslında püf noktası zaten badem şeyiyle söylemiştim. Yaptıkça zaten sizlere anlatmaya başladım. Önemli olan aslında o kadar da görüntüsü değil, tadı değil mi Saracığım? Şimdi bir tadına bakalım.
Aynen ama ama görüntüsü de çok güzel.
Evet, bir keselim önce, bir size göstereyim içi nasılmış. Sümeyra yedi, dedi ki anne çok güzel olmuş dedi. Ha, bu aslında bir gün dinlenecek daha kızlar, bakın ama bak gerçek makaron gibi olmuş içi puf puf değil mi? Böyle basınca bakın ben tadına bakayım.
Aynen.
<laughs> Hmm.
Nasıl?
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Al sen de ne? Kızlar tabii ki tadı o dükkanlarda aldığımız gibi tabii ki değil.
Hmm. Çok leziz.
O tadı hiç kimse e, denk getiremez, bundan eminim.
Ama yok, bu da çok güzel.
Ama gayet çok şık. Yani misafirlerinize gönül rahatlığıyla sunabilirsiniz. Dediğim gibi fırında pişirmek de önemli. yüz otuz beş derecede on beş dakika pişirin yeter, fazla pişirmeyin. Bir de sıkma şekli benimki biraz bozuk sıktım. Ne kadar da çizsem de Eğri büğrü çizdim, e, sıktım. Siz belki daha daha güzel yaparsınız, bundan eminim. Hani iyice izlersiniz, belki eminim ki siz daha çok güzel yapacaksınızdır.
Ama tadı bayağı güzel.
Yani bu kadardı. İzleyicim illa istedi diye ben de gerçekten onu kırmadan onun için yaptım. İçi de puf puf olmuş zaten.
Çok güzel olmuş o dükkandaki.
Güzel olmuş. He.
Dükkandaki fıstıklıya çok benziyor ama.
Benziyor da tabii onlar kızım, onlar bir sürü e, maddeler içinde var, bir sürü eşyalar var. Yani biz onları zaten mağazalarda da satılmıyor kızlar. Elimizden geldiği kadar. Yani bu renkli, rengini de istediğiniz tonları, ama kırmızı yapsaydık kesin kırmızı tutardı ya da mavi. Ee, yeşille sarı biraz zor tutuyor, o yüzden iyi boyalar lazım. Bu kadardı. Eğer bir sormak istediğiniz bir şey olursa zaten info box'a da tam detaylı detaylı yazacağım. Ee, neler kattım içine ki bilin diye. Ondan sonra sorarsınız Narin abla bu böyle miydi, bu böyle miydi? Hani sorun, ben de size cevap vereyim. Böyle kızlar, yani deneyin, inşallah siz daha güzel tutturursunuz. Bana mutlaka da resmini <laughs> atın. Hani nasılmış, hani cesaret işi, cesaret edip deneyeceğiz denemediğimiz şeyleri. E zaten öbür yemekleri zaten hepimiz biliyoruz, zaten onlardan da yapacağım yine de, ama böyle denemediğimiz şeyleri beraber deneyip sunmak istiyordum. Bu kadardı. O zaman ne yapıyoruz? Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Abone olmadıysanız abone olun, like atın, yorum yazabilirsiniz. Ee, bununla makaronslarla ilgili ee, bu kadar. Başka da diyecek bir sözüm yok. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım, bay bay.